Size şunu söyleyeyim. Pervin Buldan diyor ki ben
Evet. Kandil'deki teröristleri işaret ediyor zannediyorum, onu ifade edeceksiniz.
işaret ediyorum. Bakın sadece onları işaret etmiyor.
Evet.
Şimdi sözleri vereceğiz ekrana ama Kandil'deki işte Karayılan'ın, Bayık'ın, Karasu'nun şehre gelip siyaset yapması için önünün açılması gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Şimdi bu HDP ile İYİ Parti birleşecek.
Bir gelsin mi, konuşalım üstüne.
Ortaya verelim, yine dinleyelim. Buyurun.
Geçmiş olsun AKP'ye. Kürtler statüsünü elde etti artık. Suriye'de elde edilen statü çok yakın zamanda Türkiye'de de Kürt halkının mücadelesiyle elde edilecektir. Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız Türkiye'ye gelmelidir.
Durduralım. Devam edeceğim. Kandil'deki arkadaşlar, dostları, kardeşleri dediği kişilerin Türkiye'ye gelmesi gerektiğini söylüyor. Peki niye bunların Türkiye'ye gelmesi gerektiğini söylüyor bu teröristlerin? Lütfen devam ettirin arkadaşlar.
Türkiye'de siyaset yapmalıdır.
Durduralım. Ne istiyor? Siyaset yapmalarını istiyor. Kimin siyaset yapmasını istiyor? Lütfen dikkatle bakınız. Bakın kim?
Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri. Bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda. Bu gençler, bu insanlar üçüncü aşamada gelip burada siyaset yapmalıdır.
Görüyorsunuz.
Evet.
Buraya gelip siyaset yapmalıdır. Demek ki milletimiz neyi anlamamız gerekiyor? At oyunu Millet İttifakı'na, bu Kandil'dekiler gelsin siyaset yapsın. Çünkü bunlar HDP ile birleşecekler. HDP ile birleşiyorlarsa bunun tamamen karşılığı budur. Adamların talebi bu. Teröristlerin gelip şehirde siyaset yapmasını istiyorlar. O zaman ben şunu düşünmek zorundayım bir seçmen olarak. Ben attığım her oyda Mehmetçiğime kurşun sıkan, askerimi şehit eden, jandarmamı, emniyetimi şehit eden, Taksim'de bomba patlatanların talimatını verenlerin şehre gelip siyaset yapmasını istiyorsak o zaman HDP ile işbirliği yapan bu ittifaka oy atmanız gerekecek. Açık söylüyorum. Benim Millet İttifakı'na oy veren tüm seçmenlerden kusura bakmasınlar. Ama işin doğrusu bu. Şimdi kendileri bunu kapalı konuşmuyorlar.
Hı hı.
Bir kapılar arasındaki bir ses kaydı değil. Bir konuşma değil. Aleni toplumun içerisinde çıkıyor Pervin Buldan. Bakın kelimeler çok önemli. Kandil'deki dostları, arkadaşları, kardeşler Türkiye'ye gelmeli. Türkiye'de siyaset yapmalıdır diyor.
Hı hı.
Ayrıyeten bu kişiler Hakkari'deki de diyor, dağlardaki teröristler, yani teröristler için söylüyor, onlara kardeş diye hitap ediyor, onlar da gelip siyaset yapmalıdır diyor. Bu ne demek?
Hı hı.
Şimdi İYİ Partililer bu konuya niye ses çıkartmıyorsunuz? Bunlar size mektuplar yazıyorlar. Mektuplar geliyor, mektuplar gidiyor. Olmuşsunuz bir aile gibi. Sormak istiyorum. Şimdi biraz sonra çok önemli noktalara değineceğiz. Daha önemli noktalara da geleceğiz.
Hı hı.
Ama işin aslını göstermek açısından söylüyorum. Allah izin verirse bu kara yılan, kara su ve buna benzer teröristlerin hiçbir zaman Kürtlerin temsilcisi olduğuna inanmadığım bu kişiler hayatları boyunca Türkiye'de siyaset yapamayacaklar.
Hı hı.
Çünkü burada bir millet var.
İnşallah.
Bu ülkenin askeri var, bu ülkenin polisi var, bu ülkede bir devlet var. Mehmetçiğe mermi atan bu teröristlerin onlara karşı şehit olmasına vesile olan bu kişilerin Türkiye'de siyaset yapmasının ben bir hayal olduğunu düşünüyorum. Buna da ön açmaya çalışan İYİ Parti, kusura bakmayın, İYİ Partililere bunu söylemek zorundayım. Onların bu görüşte olmasalar da söylemek zorundayım. Çünkü bu isteklere rağmen bunlarla görüşülmesine müsaade ediyorlar.
Hı hı.
Bu kadar. Evet.
Evet, şimdi Mustafa Karasu PKK elebaşından da yine bir ultimatom var aslında ittifaka. Şimdi o gelsin ekranlara, üstüne konuşalım.
Kere darbeler döneminden daha fazla bir yürütülen bir savaş var yani. Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Depremde ortaya çıkan bu durumun hesabının sorulması lazım yani. İktidardasın, gideceksin yani. Dedi ya askerdir. Niye depreme koşmadı, kurtarmaya koşmadı? Dedi sınırları bırakacak mıyım yani? Sanki sınırda Türkiye herkes savaş açmış. Sen savaş açıyorsun, sen saldırıyorsun. Zaten söylüyor tek bir terörist kalmayana kadar yok edeceğim diyor. O tabii ki savaşta ısrar edecek yani. Ne zaman bırakır? Türkiye demokratikleşirse.
Durduralım.
Emek özgür
Silah ne zaman bırakır devlet diyor? Türkiye demokratikleşirse.
Hı hı.
Yani diyor ki biz PKK terör örgütü olarak diyor ne zaman rahata ereriz? Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa diyor. Bunun Türkçe karşılığı bu.
Hı hı.
Türkiye'de demokratikleşmenin çaresini Kemal Kılıçdaroğlu olarak görüyorlar. Şimdi onu ispat ediyorum. Devam edelim.
İttifakı çok önemlidir. Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin motorudur yani. Onların tek istediği şudur. Kabul edemeyecekleri bir aday olmasın. Yani reddedecekleri bir aday gösterilmesin. Şu da bir gerçek yani. AKP, MHP'ye karşı en büyük mücadele biz verdik yani. Biz inanıyoruz. Üzerine düşen yerini sorumlu getirecekler. Hem de AKP, MHP iktidarın düşmesinde belirleyici rol oynayacaklardır. Kesinlikle demokrasi güçleri ortak hareket ederse, birlikte hareket ederlerse, yoğun çalışırlarsa Erdoğan gidicidir. Erdoğan'ı kimse ayakta tutamaz.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın FETÖ gitmesini istiyor. PKK gitmesini istiyor. Kılıçdaroğlu da gitmesini istiyor. Altılı Masa'da gitmesini istiyor. Hepsinin ortak düşüncesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın gitmesi.
Hı hı.
Peki bu iş kime hizmet ediyor diye baktığımız zaman işte hizmet ettiği kişiler şu anda ekranda.
Yani at oyunu, adamlar diyor ki bakın çok önemli bir kelimeden size bahsediyorum. Adam da dememek lazım da bunlara. Ne diyor? Altılı masaya güveniyorum, üstüne düşeni yapacaklar diyor. Bir.
Evet.
Kim diyor? Bir terörist başı. İki. AK Parti ve MHP'ye karşı en büyük mücadeleyi biz verdik diyor. Üçüncüsü, altılı masa umut yarattı diyor.
Hı hı.
Bakın altılı masanın umut yarattığını bize söyleyen ve kabul ettirmeye çalışan kişi kim? Terörist başı Mustafa Karasu.
Mustafa Karasu.
Altılı masaya umut yarattı diyor. Ya şu lafı Allah muhafaza. AK Parti iktidarı için söylemeye kalksa ki söyleyemez de. Çünkü hemen cevabını verirler ve gerekeni söylerler. Bir tane altılı masadan buna cevap veren var mı?
Yok.
Yok. Sessizlik hakim.
Bu tip çağrılara hiç cevap gelmiyor. Çok enteresan.
Aziz milletimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarını bölmeye çalışan, Mehmetçiğimize karşı savaş açan, onları şehit eden bu kişiler altılı masayı bir umut olarak görüyor. Hiç düşünmüyor musunuz? Hiç bu noktada akıl etmiyor muyuz? Yani terörist başlarının desteklediği bir altılı masada, umut olarak gördüğü bir altılı masada, Allah muhafaza. Düşünebiliyor musunuz? Yarın bunlar neler yapacaklar ülkede? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Ve çok enteresan. Emek ve Özgürlük İttifakı dedikleri biliyorsunuz HDP, işte TİP, EMEP, EHP ve TÖP.
Tip, evet.
Şimdi bakın. Halk TV
Evet.
terörist başının söylediği bu işle alakalı ekrana yansıtıyor. Lütfen gösterin. Kimleri gösteriyor bu Emek ve Özgürlük İttifakı denilen ittifak? Bakın HDP, TİP, EMEP, TÖP, EHP, SMF görüyor musunuz?
Hı hı.
Bu da burada. Emek ve Özgürlük İttifakı. Kiminle birlikte diyorlar? Altılı masayla. Üstteki yazı ne? Millet modeli.
Millet modeli.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu.
Aslında bu biraz ifşa.
Terörist başı talimat veriyor. O talimatın neticesinde zaten şuradaki gördüğünüz partiler hareket ediyor. Anladığım kadarıyla böyle. Ve bunlarla birlikte altılı masa birleşiyor.
Hı hı.
Bu Türkiye'de ciddi bir beka sorunudur. Ciddi bir problemdir. Bunu görmek zorundayız. Bunu görmeden edemeyiz. Bakın size terörist başının konuşmalarını getirdim.
Aslında köşeye de sıkışmış değil mi? Yani son terörist kalana kadar mücadele edeceğiz diyor Sayın Erdoğan diyor.
Bitti diyor. Dayanacak güçleri kalmadı.
Evet.
Bir daha özellikle Cumhur İttifakı'nın kazandığı bir dönemin içerisinde zaten şu anda yurt içinde görüyorsunuz PKK terör örgütünün çok fazla bir gücü kalmadı.
Hı hı.
Aynı şekilde yurt dışındaki güçlerinde de çok ciddi azalma var. Çünkü İHA'larla, SİHA'larla özellikle Milli İstihbarat Teşkilatımıza Hakan Fidan'a çok burada teşekkür etmek lazım ve Sayın Hulusi Akar'a muhteşem operasyonlar yapıyorlar. Onlar da yurt dışında onlar gerektiği şekilde etkisiz hale getiriyorlar, güçlerini bitiriyorlar. Şimdi bu kişiler Karşılığında bir kurtulma umudu arıyor bu PKK terör örgütü. Ve bu örgüt umudunu altılı masaya bağlamış durumda. Bakın, altılı masaya umut bağladı diyerek öyle bir laf atmıyorum. Terörist başı ne diyor? Altılı masa umut yarattı.
Hı.
Umudumuz altılı masa diyor. Bunu görün. Bunu görmezsek, işte bakın bugün Halk TV'de de artık bunlar konuşuluyor. Bunları görmezsek ciddi bir yanlışın içerisine girmiş oluruz. Evet.
Evet, milletimiz buna müsaade etmeyecektir teröristlere mutlaka.
Evet.
Özellikle oradan Kandil'den sürekli ultimatomlar geliyor. O da dikkat çekici. Şimdi bir de biliyorsunuz bu özerklik tartışması var. Seçimle birlikte iyice gündeme geldi. Şimdi Kandil'den özerklik talepleri var. Bir de Sayın Kılıçdaroğlu'nun özerklikle ilgili açıklaması var. Onları getireceğiz ekranlara. Buyurun lütfen.
Öz yönetimi tanınacak. Özelliği tanınacak. Bu yapılırsa yapılmalıdır. Böyle helalleşmeye biz varız. Helalleşebiliriz.
Kendi valimizi, kaymakamımızı kendimiz tayin etmek istiyoruz. Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Gelecek yüzyılda bir Kürdistan gerçeği olacak. Federal devletleri de, kantonları da olacak, özerk bölgeleri de.
Yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Duydunuz.
Hı hı.
Orada tüyleri diken diken eden hadiselerden bir tanesine terörist başı Cemil Bayık ne diyor? Kendi kaymakamlarımızı atayacağız diyor.
Hı hı.
Yani altılı masa yarın kazanması halinde onu umut olarak gören PKK terör örgütü kendi zihniyetinde olan kaymakamları atamaktan bahsediyor. Şimdi düşünün, Ankara'da yaşıyorsunuz. Ben bir Ankaralıyım. Etimesgut'a, Sincan'a PKK terör örgütüyle iç içe girmiş iltisaklı bir kişi Kandil tarafından önerilirse bunun atanmayacağının garantisini bana kim verebilir? Bakın size çok uçuk şeyler söylemiyorum. Bir komplo teorisi şu bundan bahsetmiyorum. Hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Ve bu konuşmanın neticesinde ortaya bu çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi ben Ankara'da Çankaya bölgesinde düşünün. PKK terör örgütüyle iltisaklı olan bir kaymakam gelecek. Veya İstanbul valisi. PKK terör örgütüyle iltisaklı bir kişi olacak. Bunun olmayacağını garantisini bize kim verebilir? Soruyorum. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp der mi? Ben PKK ile yakından uzaktan alakası olan, onunla ilgili bir kelime söyleyen kişiyi dahi vali, emniyet müdürü, jandarma, kaymakam yapmayacağım. Sizce der mi? Demez. Bakın bu programda sert bir konuşma yapıyorum. Farklı bir konuşma yapıyorum.
Hı hı.
Ama soruyorum bu soruları. Sorumlu bir vatandaş olarak soruyorum. Bunu ben demiyorum. Şimdi Cemil Bayık diyor ki biz kendi kaymakamımızı kendimiz atacağız diyor terörist başı.
Hı hı.
Soruyorum aziz milletimiz.
Bunun atanmayacağının garantisini bize Kılıçdaroğlu veriyor mu? Zaten Meral Akşener bu konuda sessiz. İYİ Partililer. Nereye oy verdiğinizi, kimlerin kimlerle beraber olduğunu görün. Ona göre oyunuzu kullanın. Evet.
Şimdi Pervin Buldan da hatırlarsanız geçtiğimiz dönemlerde bu masaya da getirmiştik. Biz etkin görevlerde yer alacağız ancak öyle destek vereceğiz bu defa diye bir çıkış yapmıştı.
Evet.
Bu da sizin söylediğinizi aslında destekler nitelikte.
Artık diyor bu sefer resmiyet olacak diyor.
Evet.
Şimdi herkes bakanlık noktasına takılmış durumda.
Hı hı.
Ya bakanlığa takılmayın aziz milletim. Takılmayın. Bakanlık meselesi işin bana göre en ufak meselesi. Şimdi bakanlık vermedi. Valilik verdi. Kaymakamlık verdi. Özel Okullar Genel Müdürlüğü'nü verdi. Milli Eğitim içindeki genel müdürlükleri verdi. İçişleri Bakanlığı'nın içerisindeki bakan yardımcılıklarını verdi. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne veya oradaki daire başkanlıklarına bu tür adamları yerleştirmeye kalktı. Onlar için bakanlıktan belki çok daha aktif çalışabilecekleri yerlere adamlar koyabilecekler. Şimdi bunun bize garantisini kim verebilir? Bakın diyor ki %10-11 arasında oy alan bir siyasi partinin hiçbir şey istememesini bekliyoruz. Böyle bir şey olabilmesi mümkün değil. 0.01 alan Güntekin Bey'in, Güntekin Uysal'ın yaptığı biliyorsunuz masada kendisine bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı bir bakanlık aldı.
Evet.
Yani bugün %10-11 alan HDP bir valilik, bir kaymakamlık, bir işte örnek veriyorum emniyette, jandarmada, şurada, burada kendisine bir görev istemeyecek. Ya bu aklınıza yatıyor mu? Yani bu adamlar da yani sizi köleniz değil. İstediğiniz gibi bu insanlara istediğinizi yapın, istediğinizi söyleyin. Bunlar da istediğiniz gibi hareket etsin. Böyle bir duruma girmez HDP. Peki ne olacak? O zaman attığınız oya dikkat edin. Mesela şimdi Kadıköy'de düşünün. Kadıköy kaymakamı artık HDP'li. Şimdi orada birçok sosyal demokrat da yaşıyor o bölgede. Beşiktaş'ta. Artık bunları görmeye başlayacağız. Tabii bunlar zaman içerisinde kadrolaşacak. Kendi elemanlarını işe aldıracak. Ve biz ileriki yıllarda bir 5 yılda 10 yılda maalesef bu militan kadroları, PKK ile iltisaklı kadroları devletin içerisinden temizlemek için yeni gelenlerin çok ciddi uğraşacağı bir dönem gelmesi demek. Bunların iktidar olduğu dönemden bahsediyorum, Allah muhafaza. Düşünebiliyor musunuz? Bunları düşünmek zorundayız. Memleketimiz için, çocuklarımız için bunların hepsini düşünmek zorundayız. Şimdi Türkiye'de gayrimeşru açısından ve dünyada bakıldığı zaman uyuşturucu veya buna benzer birçok kötü işlerin hepsini hangi terör örgütleri yapıyor? Bunu herkes çok iyi biliyor. Şimdi siz bu terör örgütlüğüyle iltisaklı kişilerin milli eğitime geldiğini düşünün. Çocuklarınız nasıl güvende olacak, bana bir anlatın. Soruyorum.
Ben bir komplo teorisi kurmuyorum.
Bazı izleyicilere öyle gelebilir, abartılı da gelebilir.
Şimdi benim abartılı geldiği dediğimi Allah aşkına bir Mardin'de kundaktaki çocuğu öldürenlerin sizin çocuklarınızı acıyabileceğini düşünüyor musunuz?
Bunun için ne dersiniz?
Soruyorum ya. Gerçekten burada şu var. Hani der ki CHP, ben PKK terör örgütüyle arama kalın bir çizgi çekiyorum.
Hı hı.
Onunla iltisaklı kişilerin yan yana bile gelmemiz mümkün değil dese ben diyeceğim ki tamam, böyle bir durum söz konusu. Ama Kemal Kılıçdaroğlu Batı Çalışma Grubu'nun hazırladığı raporda kendisi SGK Genel Müdürüyken PKK terör örgütünden dolayı hüküm giymiş kişileri işe aldı. Bugün aynısını yapmaması mümkün değil. Bakın ben size zaten bu yaşandı. Yaptı bunu. Yine yapacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Yani Diyader'i görmedik mi Duygu Hanım?
Evet, konuştuk bu masada ondan.
Terörle iltisaklı kişileri Ekrem İmamoğlu'nun işe aldığını görmedik mi? Dağdaki teröristlerle bağlantılı olan kişileri alıp cezaevine atmadı mı devlet, yakalamadı mı bu kişileri? Bunları yaşadık. Yarın yaşamamamız mümkün mü? Bence değil. Allah korusun bir iktidarları durumunda yine aynı işleri yapacaklardır.
Evet, şimdi İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'ya CHP ile HDP'nin görüşmesi soruldu. Bir bakalım mı nasıl bir cevap vermiş?
İttifakın Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu elbette devletin çatısını, milletimizin birliğini temsil edecek bir makama aday olduğu için elbette ülkemizin bütün paydaşlarıyla, bütün unsurlarıyla görüşecektir. Burada bir sıkıntı yok. Biz bu görüşmenin kendi durduğumuz yerden bir problem olduğunu düşünmüyoruz. Bizim için bakın çok net söylüyorum. Cumhuriyetin kazanımları, temel unsurları, burada verdiğimiz mücadele. Bu yolculukta bizi biz yapan değerler sistemi ki anayasamızın ilk 4 maddesi. Bunlar konusunda İYİ Parti hiçbir tartışmaya açık değildir. Bizim bu ortaya koyduğumuz hassasiyetlerle ilgili olabilecek herhangi bir gelişme elbette İYİ Parti'nin kırmızı çizgisidir.
Evet, görüşebilir diyor bir anlamda ama içerik önemli diyor. Ne görüşecekleri önemli diyor.
Ya Allah aşkına.
Siz ne diyorsunuz?
İYİ Partililer aklıyla insanların dalga geçmeyin yöneticilerine söylüyorum. Şu dörtlü görüntüyü bir verir misiniz? Şunların kaymakam istediği görüntüyü. Şu dörtlü görüntüyü bir verir misiniz arkadaşlar? Adamlar kaymakam istiyorlar. Kaymakam. Ya ne anlatıyorsunuz? Abdullah Öcalan'ın terörist başının heykelini dikmek istiyorlar. Ne anlatıyorsunuz bize? Özerklik istiyorlar yerel yönetimlerde. PKK terör örgütünün silahlı bir halk hareketi olduğunu söylüyorlar. Ya bunlara bakıyorlar. Bunlarla sorunları yokmuş da o zaman bunları söylüyorlar. Dağdaki teröristleri getirip Pervin Buldan şehirde bunlar siyaset yapacak diye söylüyor sözüyle hala bizim içimize gözümüze bakıyorlar. Cumhuriyetin şu ilkeleriyle problemleri yoksa görüşebiliriz. Var problemleri. Daha ne istiyorsunuz problem olması için?
Senin ailendeki bir polis, bir asker şehit olsaydı bu kadar rahat konuşabilir miydin? Ey İYİ Parti'nin sözcüsü, sana sesleniyorum ya. Neymiş efendim, böyleymiş. Bir şu görüntüyü bir verelim. Dörtlü görüntüyü bir verin arkadaşlar. Dörtlüyü bir verin. Verin sesini de millet bir daha bir dinlesin. Ne istiyorlarmış? Evet.
Öz yönetimi tanınacak. Özelliği tanınacak. Bu yapılırsa yapılmalıdır. Böyle helalleşmeye biz varız. Helalleşebiliriz.
Kendi valimizi, kaymakamımızı kendimiz tayin etmek istiyoruz. Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Gelecek yüzyılda bir Kürdistan gerçeği olacak. Federal devletleri de, kantonları da olacak, özerk bölgeleri de.
Yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Daha söylenecek bir şey yok aslında. Daha ne yapsın? HDP, PKK terör örgütü istediklerini aleni söylüyor. Açık açık söylüyorlar. Hala bize bunları şirin göstermek için öyleymiş de böyleymiş de demokratikleşme için bir adım atıyorlarmış da bu vatan, bu millet bunu yemez arkadaş. Göreceksiniz de bunu kimsenin kabul etmediğini. Hep birlikte yaşayacağız. Siz İYİ Partilileri koyun zannediyorsunuz. Saadet Partileri koyun zannediyorsunuz oy verecek seçmeni. Hayatınızdaki aldığınız en büyük sıkıntılı oyu alacaksınız. Bunu da hep birlikte göreceğiz seçim sonunda. Siz İYİ Partililerin bunlarla ittifak yaptıktan sonra bu sessiz kalarak kendinizi aklayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz İYİ Partili yöneticiler? Mümkün değil. Bunun hesabı, bunun vebali sizle birlikte gelir. Kimse kusura bakmasın. İstedikleri belli. Her şey ortada. Sayın Meral Akşener'e sordukları zaman ben terör örgütünü HDP ile yan yana konumluyorum diyordu. E şimdi İYİ Parti'nin sözcüsü çıkmış bize ahkam kesiyor. Yer miyiz biz bunu? Yapmayın Allah aşkına ya.
Söylemler değişti, yumuşadı aslında.
Evet.
Onu çok açık bir şekilde görüyoruz. Bakalım neler olacak ilerleyen günlerde.
Ve şunu anlayamıyorum. Biraz sonra geleceğim. Kürtlere en büyük zulmü eden Cumhuriyet Halk Partisi'dir, biliyor musunuz? En büyük zulmü Kürtlere de CHP etmiştir. Onu da anlatacağım. Biraz sonra o konulara da geleceğiz. Evet.
Peki şimdi HDP'nin bakanlık meselesi var.
Gelelim.
Biliyorsunuz Sayın Meral Akşener'e yazdığı mektupta Demirtaş aslında biz bakanlık istemedik ama gündeme geldi diyor. Siz gündeme getirdiniz dedi. Ama daha önce bir CHP'li isim tarafından bu gündeme getirilmişti biliyorsunuz. HDP'ye bakanlık verilebilir denmişti.
Evet.
Şimdi CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de buna ilişkin bir açıklama yapmış. İzleyelim.
Masada olanlar bakanlıkları paylaşacak. Hani bak şöyle bir şey demem ben. HDP'ye bakan verilemez. HDP seçimi kazanır, bütün bakanları da alır. HDP seçimi kazanır, bütün bakanları da alır. HDP eşit bir parti.
Görüyor musunuz?
Bakanlık verilebilir, eşit bir parti diyor.
Hani verilemezdi? Yavaş yavaş milleti ısındırmaya kalkıyorlar. Ya bakanlık sorun, bakanlık meselesi değil. Bakanlık vermiyorum deyip milleti kandıramazsınız. Hatırlar mısınız? O zaman Sırrı Sakık bir konuşma yapmıştı mecliste. Demişti ki ya Kemal Kılıçdaroğlu'yla biz görüştük. Kemal Kılıçdaroğlu, ben sizin bazı vekillerinizi aday edemem. Ortaya çıkar birlikteliğimiz. İçinizdeki en militan olanları bana verin, ben onları aday edeyim dediği günleri. Bunları kürsülerden HDP'ler haykırdılar, söylediler. Şimdi bunların derdi bakanlık meselesinin şimdi üstü kapanınca HDP bir şey istemediğini mi zannediyorsunuz? İnanmayın. Kaymakam isteyecek, vali isteyecek, okullara müdür isteyecek, karakollara polis isteyecek. Bunların hepsini isteyecek. Kendi kaymakamları olsun diye hayali var terörist başlarının. Ve bunu altılı masayla yapabileceklerine inanıyorlar. Ben demiyorum. Murat Karasu denilen terörist diyor ki altılı masa bizim için bir umuttur.
Hı hı.
Bu savaşın durması için gerekli diyor. Operasyonların durması yani Duygu Hanım. Bu kadar. Bunu göreceğiz. Evet, daha çok konumuz var, devam edelim.
Evet, şimdi Saadet Partisi sözcüsü Birol Aydın yine CHP ile HDP'nin görüşmesi hususunda bazı açıklamalar yapmış ve görüşmeleri de gereklidir demiş.
Buyurun.
Bir izleyelim, üstüne konuşacağız.
Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı olarak 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacak. Pek tabii olarak yarından itibaren şu anda planlanıyor. Her kesimi, STK'ları, siyasi partileri ziyaret edecek. Bu siyasi partilerden birisi de HDP'dir. HDP'yi de pek tabii olarak ziyaret etmesi gerekir. Ziyaret etmemesi büyük bir eksiklik olur.
Peki HDP adaylığı desteklemek için bir takım taleplerde bulunursa bu talepleri size göre altılı masa değerlendirmeli midir? Yoksa Sayın Akşener'in dediği gibi bunlar masaya asla teklif dahi edilemez mi?
Doğrusu HDP'nin talep edeceği şeyler ülkede özgürlüktür, adalettir, refahtır. HDP'nin talep edeceği şeyler özgürlüktür, adalettir, refahtır. Bunlar zaten ortak sorunlarımızdır.
Niye bakanlık isteyemez mi? Bürokraside bir şey isteyemez mi? Öyle bir hakkı olmaz mı?
Olacaksa bunlar da konuşulur ama masaya gelip gelmeme hususu da Sayın Cumhurbaşkanı adayının değerlendirmesiyle, kararıyla mümkün olacaktır.
Evet, Saadet Partisi sözcüsü Birol Aydın özgürlüktür, adalettir talepleri görüşülmeli diyor.
HDP ne zamandan beri özgürlüğü adaletten konuşur oldu? Kürtlerin şehirler arası yollarda önlerini kesip, onlardan haraç alıp, dağlara kaçırıp, onlara bir fidye olarak kullanıp, ailelerden, aşiretlerden para alan, onlara bu tür zulümler eden, Kürt çocuklarının okullarını yakan, camileri kurşunlayan, Mehmetçiğe mermi atan PKK terör örgütünün, Kandillerin meclisteki temsilcileri ne zamandan beri özgürlük ve adalet savunucuları oldular? Allah aşkına bana söyleyin.
Kürt kardeşlerime çok yayında sormuşumdur. Size bir tane okul yaptı mı HDP? Yok. Niye çocuklarınız cahil olsun? Niye? Onların çocukları Dubai'de, Maldivler'de, Malezya'da tatiller yapmaları lazım. Niye? Kürt çocukları dağa çıksın. Değil mi? Bugüne kadar sizin hayatınızı geliştirmeniz, kendinizi daha iyi bir duruma getirebilmeniz için hangi fabrikayı yaptı? Bırakın fabrika yapmayı. Kürtlerin yollarını yapan iş makinalarını yaktılar. Haraç vermeyenlere gidip yaktılar. Beton santrallerini yaktılar. Kürtlerin en büyük düşmanıdır PKK terör örgütü. Şimdi bunlar özgürlük ve adalet savunucusu olacakmış. Saadet Partili bu beyefendi söylüyor.
Evet.